Herkese merhabalar. Mikrofon kapandı. Sefa. <laughs> Bir dakika. Tamam sen şöyle yap. Tamam herhalde. Bugün PC hocası Garaj 19'u çekeceğiz arkadaşlar.
お前はもう死んでいる。何？
Ya şey oldu da bir şey olmaz ya. O kadar kutudan ne olacak yani. Bir kutu düştü alt üstü. Evet arkadaşlar, bu sefer birazcık beni görün.
Maruz.
Bu sistemi kendime toplayacağım izninizle. Çünkü şu anda ofiste kullanmış olduğum sistemin içerisinde bana birazcık şey gözüyle bakabilirsiniz. Ya abartma sen de diyebilirsiniz ama tam 7 senedir aynı kasayı kullanıyordum. Belki pek çok story'de gördüğünüz içerisinde Ryzen 1700 vardı. Ve hala taş gibi çalışıyor aslında ama artık işim görmüyor.
Ve hala taş gibi çalışıyor.
Yani kasada çok fazla soru işareti var. Bu mesela fan niye ters? Yani şu alttaki GPU pin kablosu niye burada? Hani bu zamanda nasıl toplandı bilmiyorum. Kim tarafından toplandı bilmiyorum. Bana nasıl <laughs> geldi onu da bilmiyorum. Bu kabloların burada ne işi var? Bak. Bunlar direkt RGB kablosu. Alttaki USB portuna yok, RGB'ye bağlanmış. Bir tanesi de USB portuna şuraya bağlanmış. Muhtemelen üstteki RGB kabloları yanmış olabilir. Çalışmıyor. Neden çalışmadı bilmiyorum. Ona da bakacağım ama baya kötü durumda. Yine iyi dayanmış bugüne kadar. Oo. Bu ne abi böyle? Of. Bak yemin ediyorum burada bir yaşantı var. <laughs> Burada bir sanat var. Ve bu sanata saygı duyuyorum. Şu tozların birikmişlik haline bakar mısın? Baklava desenler oluşmuş burada ya. <coughs> O yüzden bir değişiklik yapacağız. Evdeki bilgisayarımı ofise getireceğim. Ofisteki bilgisayarı toplayacağım, bilgisayarı eve götüreceğim.
Dur lan nasıl?
Toplayacağım bilgisayarı eve götüreceğim. Tamam. Evde burada kullandığım bilgisayarı da boşa çıkacak. Böyle bir şu an şey var. Sirkülasyon var. O yüzden parçalarımı temin ettim. Ufak da bir kaza yaşar gibi olduk ama sıkıntı yok Allah'a şükür. Hazırsanız bir timelapse yapalım. Toplama aşaması geçmeden önce birkaç detay vereyim. Asus rog RTX 4080 ekran kartını AMD Ryzen 7 9800X3D ile kombinledim. Burada X3D seçmemin en büyük sebebi ben evimde açık konuşayım, oyun oynamayı seviyorum. Vakit buldukça böyle 2 saat 3 saat oyun oynuyorum. Ama onun dışında metin yazıyorum, Photoshop'ta çalışıyorum ve içerik üretmeye çalışıyorum bildiğiniz üzere. Ama evimde bir render sürecim yok. Renderlarımızı ofiste alıyoruz. Batuhan sağ olsun videolarımızı yapıyor. Benim için şu anda %30 iş, %70 oyun amaçlı bir makine olması işimi görüyor. Ki evdeki sistem de aslında öyleydi. Birazcık değişiklik yapmak amacıyla işi hafif şova vurmaktan kastım. Hyte'ın Y70 Touch isminde kasasını kullanacağım. Burada animasyonlu böyle değişik bir kasa bildiğiniz üzere. Gaming GenTR'de bu ürünlerin stokları geldi. Yani yaklaşık ne kadardı söyleyeyim, 1,5 aydır şey konuşuruz. Ya Hyte kasa kullanmışsınız hocanın sistemde ama stok yok hiçbir yerde. Evet, hakikaten stoklar yoktu. O yüzden şu anda Gaming GenTR'nin stokları yenilenmiş. Hatta şöyle de bir detay var. Y70 modelleri gelmiş. Sadece ekran satılanlar gelmiş. Yani ekranı isterseniz tekli alıp Y70'e takabiliyorsunuz. Hyte'ın fanları gelmiş mesela. Başta düşündüm Hyte'ın fanları olsa güzel olur muydu? Evet ama geç kaldım birazcık. Çünkü sonradan haberim oldu. O yüzden siz de Hyte'ın kasasını kovalıyorsanız bir bakmanızı tavsiye ederim. Bu sistemi de böyle temizliyor olmamın, parçalarını biraz revizyonda olmamın en büyük sebebi başka bir kasayla ihtiyaç sahibi olan bir kardeşimize hediye etmeye niyetim var. O yüzden ofisteki diğer arkadaşlarımla da konuşup bu kasayı, şu kasayı, boş kasayı elden çıkartıp parçaları da revize edip, zaten ekran kartı 3080 güzel bir ekran kartı var. Adam edilir. İşlemci macunsuz kalmış ya. Kendinden geçmiş. Evet, bunu adam edeceğiz inşallah.
İstersen bir kameraya göster daha.
Daha değdi sadece.
Evet, şimdi sistemin performans ayarları da yapılı durumda. 4K'lık bir sistem bu şu anda zaten ve daha yeni M.2 SSD sistemi kurduğumdan dolayı Last of Us Part 1'i indirdim. Eğer ki böyle bir sistem toplama niyetiniz varsa 4K'da ben de performansını göstermiş olayım. Zaten Last of Us en ağır oyunlardan bir tanesi. Ayarlarım şöyle olacak. Seçenekler, Görüntü. 4K'dayız. VSync kapalı, Nvidia DLSS dengeli modda. Grafik tarafında ise şu an yüksek ayarlaydım. Bunun bir üstü Ultra. Ultra'yı aldığım zaman 80 FPS'lere falan geliyorum ama yüksek ayarlar yeter olur diye düşünüyorum. Çünkü hakikaten Last of Us'ta bayağı zorluyor. Ama şunu net olarak söyleyebilirim. Grafik olarak Last of Us Part 1 mükemmel. Bir de Türkçe arayüz var. Daha ne diyeyim ya.
İşte bu kadar.
Şöyle bir toparlayalım hemen hızlıca. Şu anda dikkat ederseniz 4K'da RTX 4080 265 Watt'lık güç tüketiyor ve 17.4 GB'lık RAM tüketiyorum. Yani çok ciddi bir rakam. Şurada bir zombi emimiz vardı. Heh. Bir tane daha geldi. Tamam yeter. <laughs> Gaza gelme. İşlemci sıcaklığımı maalesef ölçemiyorum. Şu anda Afterburner sadece yeni güncellemeler geldikçe bunları ölçmeye başlayabiliyor. 9800X3D için bir güncelleme sanırım gelmediğinden dolayı henüz işlemcinin sıcaklığını ölçemiyorum. Hardware info kurdum mesela arka planda Afterburner'la aynı anda çalışsın diye. Bak mesela 60 derece ekran kartım var şu anda. Hardware info'yu açıyorum. İşlemci sıcaklığına bakarsak şu an en yüksek 59 derece görmüş. Yani pompamız da şu an güzel çalışıyor. Kaç watt tüketmiş en yüksek? 64 watt civarında seyrediyor PPT'miz. Tekrar FPS'i sıfırlayalım. Ne salak salak hareketler yapıyorsun ya. Topla topla topla. Lazım. Last of Us'ta böyle bir sıkıntı var ya. Hiç mermi yok adam akıllı. Dilenerek mermi topluyoruz. Tamam, burada yapacak bir şey yok daha. Genel olarak şu anda sistemin işleyişinden memnunum. Sıcaklıklarım güzel görünüyor. Performans ayarlarım iyi. Zaman zaman güncellemeler yapıyor oluruz. Yaptıkça da sizle detayları paylaşayım arkadaşlar. Bir sonraki artık sisteme diyelim. Biraz da evde keyfini çıkaracağım ya. Bir çay alıp izninizle şöyle akşam saat 11'de bir oyun performansı keyfi yaparsak bu seneyi güzel kapatırız inşallah. Bu arada finale gelmişken ufak bir teşekkür etmek isterim. Bu sistemin toplamdaki desteklerinden dolayı Gaming NTR'ye, Asus Türkiye'ye ve Lian Li Türkiye'ye çok teşekkürler. Ve böylece yılın ilk sistemini toplamış olduk ama naçizane bunu kendime toplamış oldum. Sistemle alakalı kafanızda bir soru işareti varsa, yani benzer bir sistem toplamayı düşünüyorsunuz ama şuralarda soru işaretlerim var diyorsanız lütfen şu anda yoruma yazın. Ben de birebir deneyimleyen kişi olarak sizlere detayları aktarmaya çalışayım. Lian Li'nin wireless fanlarıyla alakalı bilmemiz gereken bir şey var. Şimdi wireless mantığı arkadaki kontrolcüyle çalışıyor. USB'ye takıyorsunuz kontrolcüyü, oradan iletişim kuruyor. Fakat LCD'li model alırsanız benim gibi anakartınıza USB portunu takmanız lazım. Şimdi bu anakartta 2 tane USB portu var ama 3 tane USB girişine ihtiyacım var. Ne yapacağız? Bu sefer 3 tane kabloyu teke çevirip lehimlemek durumunda kaldım. O yüzden böyle bir çözüm ürettim. Bu biraz riskli bir yöntem mi? Evet. Yani her son kullanıcı yapamayabilir. Nasıl çözebiliriz? Lian Li'nin ekstra güç kaynağında USB portu olan modeller var. Bunun için üretmişler. Ya ondan alacaksınız ya da Lian Li'nin kendi hub'ı var. USB hub'ı. Direkt oraya takıp kullanabiliyorsunuz. Öyle bir çözüm üretmeniz lazım. Bilginiz olsun. Birazcık o süreçte uğraştırdı beni. Çünkü anakartımdaki USB portunun azlığından kaynaklanıyordu. Böyle bir çözüm ürettim. Bilginiz olsun. O halde bir sonraki sistem toplama videosunda hangi modeli yapalım, hangi kasaları kullanalım ya da hangi fiyat bareminde olsun, bunları da yazarsanız yine 2025'in ilk sistemlerini beraber oluşturacağız. Kendinize çok iyi bakın. Biz kaçar.